Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben video çekeceğim. Ee, şu siyah kızı yapacağız. Bugün e, şimdi hadi yapalım. Evet yapalım. İşte. Evet yapıyoruz. Şimdi bir maske sürüyoruz arkadaşlar. Böyle sürüyoruz. Yani saati bekliyoruz. Açıyoruz. Açtık bir de. Kaşlarını şey yapıyoruz. Manyak gibi koydular. Şimdi bunu yapıyoruz arkadaşlar. Yapalım. Evet yapıyoruz. Hmm, şimdi böyle bir fondöten sürüyoruz. Pom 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 böyle yapıyoruz böyle. Bum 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 bum. İşte yaptık. Bir de bunu sürüyoruz. Böyle sürüyoruz. Beyaz olsun mu ya? Ne olsun? İşte sürüyoruz böyle şöyle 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 ve tamam. Karıştırdık. Şimdi burnunun burasını yapacağız. Beyaz hem de. Evet yaptık. Yapalım şimdi burnumuzun yanındaki şeyleri. Evet yaptık. Bir de evet sürdük şeyimizde. Şimdi de tırnaklarımız pembiş yapacağız. Yapalım. Tablette mesaj geldi. Özür dilerim. Şimdi gözünü hangi renk ki? Gözünü arkadaşlar. Onu ben yapmıştım. Bu olsun ya. Şimdi bu. Şimdi de arkadaşlar hangisini yapacak? Oy. Şöyle yapalım. Modelimizi yapalım. Evet yaptık. Hemen bunu olsun. Böyle olsun.
Evet, şimdi arkadaşlar yapıyoruz. Saçını seçeceğiz arkadaşlar. Kirpik. Bu kirpik. Yani arkadaşlar bu kirpik. Yani bunu, bir de bunu. Şimdi de ne yapacağız? Şimdi uyumuş gibi bu olsun. Böyle yapalım. Şimdi de oldu. Yapalım işte. Dudak. Şimdi kendimize yaptık. Şimdi de ne yapalım? Saç. Hangi saç yapalım? Bilmiyorum bunu. Şimdi bu. Güzel oldu. Şimdi sanırım ne yapacağız bir de? Hmm, dur. Bunu evet. Evet, evet. Şimdi bunu oldu. Güzel. Güzel. Taç. Bu hayır. Taktım ben. Bunu takmadık. Bu mu olsun? Hayır. Güzel bu olsun. Bir de kolye. Bunu hemen. Evet, şimdi bitti arkadaşlar. Videomuzu kapatıyoruz. Güzel.